Özel yapay zeka destekli donanımıyla eşsiz bir deneyim sunan MOVEON TAS kameralı traktör otomatik dümenleme kiti, traktör markası modeli ne olursa olsun on yaşını aşmamış bütün traktörlere uygulanabilir özelliğe sahiptir. Hassas ve güçlü yapısıyla bir santimetrenin altında konumlama doğruluğu sağlayan MOVEON TAS kameralı traktör otomatik dümenleme kiti, hızlı ve kolay kurulum imkanı sunar. İlk adımda MOVEON Tarım Bulut Platformu'nun yüklü olduğu yapay zeka bilgisayarını ve dokunmatik ekranı kabin içerisine yerleştiriyoruz. İkinci adımdaysa manuel direksiyonu, traktörün optimal rota üzerinde ilerlemesini sağlayan elektrikli yeni nesil direksiyon miline konumlandırıyoruz. Diğer adımımızsa traktörünüzün gözü olan kamera montajı. Kamera ve yapay zeka bilgisayarıyla entegre olan MOVEON yazılımları, göz kırpmaktan daha kısa bir sürede bitkiyi ve tarlayı anlamlandırarak sonuç üretir. Son adımdaysa kusursuz hizalar elde etmemize olanak tanıyan açı sensörünü ön ask üzerine montaj yapıyoruz. bir santimetrenin altında konumlama hassasiyeti sunan MOVEON TAS kameralı traktör otomatik dümenleme kitinin kurulumunu bir günden kısa sürede tamamlayarak uzun yıllar verimli, tasarruflu ve sağlıklı sonuçlar elde etmek mümkün.